Sağlık Bakanlığı onu yakın zamanda açıkladı. Biliyorsunuz yedi sekiz farklı virüs dolaşımda. Ama rutin olarak her hastadan antijen taraması ya da P C R yapılmadığı için oransal dağılımı ancak belli şehirlerde bilebiliyoruz. Türkiye'nin tamamında şu ilde şu kadar bu virüs baskın, bu ülkede şu virüs baskın bilmiyoruz. Bu zaten rutin takip edilen, takibi gerekli olan bir şey de değil. Çünkü solunum yolu viral hastalıkları aslında altmış beş yaş üstü ve yedi yaş altındaki çocuklar için ölümcül seyretme potansiyeli yüksek. Onun dışındaki popülasyon için ölümcül seyretmiyor. Onun için e, altını çizmekte fayda var. Hafif bir ateş yüksekliği, kas ağrısı, eklem ağrısıyla acil servislere koşmanın bir anlamı yok. altmış beş yaş üstü ve ilkokul çağının altındaki çocuklar dışındaki olan popülasyonda bu viral hastalıkların hastaneye yatış, yoğun bakıma gidiş ve ölümcül seyretme potansiyeli olmadığı için dünyada hiçbir ülke zaten rutin olarak bunların takibini yapmıyor. Sadece satelit surveillance dediğimiz bir kavram var. Belli ülke, şehirler, belli hastaneler yoğunluk anlamında seçiliyor. Bu seçilen hastanelerde viral taramalar yapılarak hangi virüsün baskın olduğuna yönelik taramalar, incelemeler yapılıyor. Zaten doğrusu da bu aslında. Bütün dünya böyle yapıyor. Türkiye'de böyle yapıyor ama Türkiye'deki genel anlamdaki sürveyans raporlarına baktığımızda tıpkı benim de aktardığım gibi R S V, domuz gribi ve normal grip, diğer koronavirüs ailesi ve covid on dokuzun üçünün el ele vermiş olarak yaygın bir şekilde gezdiğini görüyoruz. Aralarda bunlar içerisinde okul çağına adenovirüsler giriyor. Aralarda insan metapneumovirüsler, bakulovirüs dediğimiz bazı farklı viral tiplerde giriyor ama ağırlıklı olarak üç virüs tipinin Türkiye'de yaygın olarak görüldüğünü söyleyebiliriz gözlemlerimize göre. Sağlık Bakanlığımız bir açıklama yaptı. Şu anda yoğun bakımlarda yatak doluluk oranı yüzde seksenlerde. Bu da şu demek e, aslında baktığınızda e, solunum yolu viral hastalıklarını geçiren kısımları kişilerin ciddi bir kesimi halihazırda yoğun bakım riski içeriyor demek. Hastane yatış riskiyle birlikte. Dolayısıyla bu açıdan bunu hafife almamak lazım. E, sahada baktığımızda kendi kişisel gözlemlerimi aktarabilirim ben. E, covid on dokuz ve diğer koronavirüsler, e, domuz gribi ve R S V ağırlıklı olarak respiratuar sinsitiyal virüsü baskın olarak görüyoruz. Bu üç virüs de özellikle erişkin yaş grubunda ciddi problem yaratabiliyor. R S V ekstra çocuklarda, e, sıkıntı yaratabiliyor. Çocuklarda bir de ekstra adenovirüs ekleniyor bunlar içerisinde. Adenovirüs de çocuklarda ishal, bulantı, kusmayla birlikte solunum yolu enfeksiyonunu birlikte yöneten, e, sebep olan hastalıklardan bir tanesi. Erişkin ve çocuk yaş grubuna ayıracak olursak bir adenovirüs farkı var. Adenovirüsü yaşlılarda daha nadir görüyoruz. Ama R S V dahil olmak üzere bütün yaş gruplarında baskın olarak görüyoruz. Özellikle R S V'nin ve, e, gibi virüslerin, yani akciğeri daha yaygın tutan insan metapneumovirüs, bakulovirüs gibi bir sürü alt gruplar var bunlar içerisinde. Bu virüslerdeki temel problem devam eden öksürük. Yani hasta iyileşse dahi birkaç haftayı bulan, hatta üç dört haftayı bulan devam eden irritatif öksürüklerin sık olması. İnfluenza'da ve covid on dokuzda alt solunum yolu enfeksiyonu tutulmazsa bunları görmüyoruz ama R S V primer olarak akciğerlerin, akciğerleri parankimi tuttuğu için bunları da daha fazla görüyoruz. Ee, devam eden öksürük tablolarında panik olmadan yakın takip gerekiyor. Yine yaşlı hastalarda özellikle devam eden öksürük beraberinde balgam geldiyse, ateş yüksekliği birden başladıysa bunlarda zatürre açısından dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yaşlı hastalarda her, her halükarda tıpkı çocuklarda olduğu gibi viral enfeksiyonlardan sonra bakteriyel enfeksiyonları sık görüyoruz.
Ee, özellikle influenza, domuz gribi ve covid on dokuzla ilgili olan tanıyı erken koymak önemli. Neden? Bu hastalıklara karşı antiviral ilacımız var. Yani virüsün akciğere inip hasar yapmasını engelleyici ilaçlarımız var. Bu ilaçları erken dönemde kullanmak gerekiyor. Onun dışındaki diğer virüslerde ise bir spesifik antiviral tedavi yok. E, hastalığın seyrine göre karar vermek gerekiyor. İşte buhardı, nemdi, antibiyotik eklemek gerekiyorsa bazılarına üçüncü, dördüncü günden sonra antibiyotik eklemek gerekiyor. Bunları değerlendirmek lazım. Ama hala hazırda Türkiye'de şu anda solunum yolu viral enfeksiyonlar açısından baktığımızda pik yaptığı dönemin içerisindeyiz. Bu pik yaptığı dönem bir süre daha devam edecek gibi görülüyor. Ee, özellikle sömestr tatil içerisinde de hem büyüklerimizin hem de çocuklarımızın tatil süreci içerisinde birlikte vakit geçirirken bu açıdan da dikkat etmeleri gerekiyor. Tatilleri zehir olmasın.